Evet arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugün bu kanala gelecek bugünkü ikinci video olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kanalda şu anda yüklü olan bir tane Manchester City Feyenoord Şampiyonlar Ligi önden simüle ettiğim bir video var. Bu bugünkü ikinci ve bugün de gene 26 Kasım'da oynanılacak Barcelona Brest maçını simüle edeceğim arkadaşlar. Ben Barcelona'yı alacağım. Şuradan hemen gösteriye girelim. Avrupa diyelim. Şuradan İspanya Ligi. Hemen Barcelona'yı seçelim. Bence bu arada arkadaşlar İngiltere'deki değil. Yani gelmeyen hani oyuncu şeyleri var. Ay ne oyuncusu, kafam gitti arkadaşlar ya. Kulüp görselleri var ya. Bence bunların acilen gelmesi lazım. Yani mesela Madrid'in kulüp logosu yok mesela yani. O yüzden bence gelmesi lazım bunlar. Ama şimdi evet. Şimdi burada Schmeichel var. Ben bunu Schmeichel diye okuyorum ama nasıl okunuyor bilmiyorum. Şimdi kadro dışında rezerv bölümüne bir bakayım. Kimler var? Evet. Ferran Torres neden kadro dışında abi? Mesela şu 73'lük kalecinin yerine koy Ferran Torres'i. Eric Garcia filan. Tamam. Başka bir şey yok kadroda. Şimdi kalede Pena'yı değil Ter Stegen'i de oynatmak istiyorum. Şu Schmeichel mıydı? Nasıl okunuyor gerçekten de bilmiyorum. Onu oynatmak istiyorum. Ondan sonra stoperlerimde Arao'yu neden koymamışlar bilmiyorum stopere. Yani oyunun en önemli karakterlerinden biri olan birileri dışarıdalar sürekli ya. Ondan sonra şey yok mu ya? Sağ bu şey Kunde, Kunde'yi arıyordum bu. Sağ beki koyalım onu da.
Ondan sonra Frank de Jong, şu Pedri bu. Bu da Mark şey. Şimdi şuradan De Jong'u şöyle şuraya aldım arkadaşlar. Ondan sonra De Jong gördü değil mi? Burada Dani Olmo var. Bu Pedri ne oynuyordu? Bu da Gö oynuyordu. O zaman De Jong'u şöyle arkada oynatayım. Şöyle. Şunu şuraya, şunu şuraya. Bu Raphinha'dı değil mi? Evet, Raphinha. Şöyle yapsak ha, olmuyor. Sol kanat var mı takımda? Bu çocuk kim? Ha, bu Ferran Torres. Çıkmıyor ha. Onun haricinde bence bu kadarlık bu kadro çıkılabilir arkadaşlar. Şöyle tekrardan bir bakıyorum. Bence bu kadroyla çıkılır. Brest de zaten kolay bir takımdır diye düşünüyorum. Şöyle formayı ayarlayalım. Tamam, onlar kendi formasını, biz kendi formamızı. Ondan sonra onların bir takıma da bakalım. Yani bir bak göz gezdirirsek hiç kimseyi tanımıyorum burada da. Yani belki bir ismini duymuşluğum bile olmayabilir belki. Şu ayarlara girdikten sonra maç düzeyi orta seviyede kalsın, tamam. Maç süresini 7 dakika yapacağım arkadaşlar. Evet. Tamam. Bu takımla böyle. Ha, bu sulu oynuyor. Ha, tamam şu. Ben olmayı şu tarafı. Pedri tamam o tarafta. Şunları. Dur bir sen. De Jong'u buraya. Dani Olmo'yu ortaya. Pedri'yi de böyle. Heh, tamam böyle çıkacağım arkadaşlar maça. Evet, maça geçelim.
Evet. Barcelona için kolay bir şey. Yani geçerdir diye düşünüyorum ben. Seslerde gene mi bir şey var? Bir ses kontrolü yapacağım gene bir. Evet, stadyum. Saha sesini de kız. Ses efekti. Stadyumu kapatıyorum. Tamam. Böyle şimdi Robert Lewandowski başladı. Inter Martinez. Alejandro Balde, Pedri, Rafinha. Rafinha'dan Pedri'ye düşündü ama olmadı. Pedri'nin baskısı var şimdi. Pedri. Pedri kaptırdı topu. Tam şutunu çekecekken savunma ayak koydu Robert Lewandowski. Çok güzel bir pas olmadı. Olmadı. Ama bu takıma bence en az bir Kızıl Yıldız'a 5 attıysa buna da bir 5-6 atmalı bence Barcelona arkadaşlar bu takıma da. Yani o kadar olmasa bile bir 3 atmalı en az yani. Ne kadar Barcelona seviyesinde değil, olacak bir takım değil tabii ki de yani bu takım. Şimdi Yamal'a olmadı. Çok uzaklardan yanlış şeye bastım arkadaşlar. Buradan plaseye bastım. Şimdi kafa topunda Arao. Arao bastırdı, olmadı. Kunde. Pedri. Şimdi Frank de. Şimdi Araujo'nun baskısı var. Arao aldı. Frank de Jong, Arao, Pedri. Şimdi Pedri ilerliyor. Pedri'den Lamine Yamal'a geçmedi o top. Evet. Alejandro Balde olmadı. Tekrardan kazandı Kunde. Şimdi Dani Olmo ne yapıyorsun? Şimdi olmadı. Oğlum nasıl okunuyor bu adamın ismi ya? Garip bir ismi var yani. Schmeichel mı? Schmeichel diye mi okunuyor? Geç Schmeichel yazılışı farklı. Şivic diye de yazılmıyor. Ama şimdi Pedri'nin baskısı var. Şimdi De Jong indirdi topu. Dani Olmo, Frank de Jong. Frank de Jong'dan Robert Lewandowski. Olmadı.
Kunde. Kunde'den Lamine Yamal'a. Lamine Yamal. Oh, savunmaya çarpıyor şimdi. Lewandowski. Lewandowski Pedri'yi düşündü. Pedri'ye geçmedi o top. Şimdi Barcelona çok büyük bir atak yiyor. Arao koşuyor. Arao. Schmeichel tuttu. Schmeichel tuttu topu. Korner kullanacak şimdi Brest. Ben Lamine Yamal dışarı çıksın oğlum. Lamine Yamal ne işe yarıyor burada? Şimdi De Jong, Lamine Yamal. Lamine Yamal. Aa, konuşmayı unuttum lan. Alexandro Balde şimdi. Balde gidiyor. Balde. Lewandowski düşündü, olmadı top. Olmadı. Top ne alakalı? Hakikaten konuşmayı unuttum arkadaşlar. Şimdi Alexandro Balde. Pedri. Frank de Jong. Lewandowski'den Lamine Yamal'a. Lamine Yamal. Lamine Yamal vurdu, olmadı. Şimdi Dani Olmo indirdi. Lamine Yamal. Marco Bizot. Kaleci tuttu topu. Uzaklardan vuracaktım Kunde ile. Maç bitti. Ay, devre arasına girdi. 6 şut çekmişiz arkadaşlar. 4 tanesi kaleye bulmuş. 4 taneyi kale bulanların hepsini de kurtarmış kaleci. Bizim kalecimiz Schmeichel da bir tane kurtarmış. Oğlum bunun videodan sonra vallahi okunuşunu öğreneceğim lan. Schmeichel. Öğrenemesem bile bakacağım yani ya. Şimdi Pedri. Pedri ile önüne geçelim. Pedri çok güzel şimdi. Raphinha, Raphinha. Lewandowski, Lewandowski olmadı. Olmadı. Az farkla dışarıda. Ah, güzel de gitmiş ha top. Evet şimdi. Marco Bizot topun başında. Out kullanacak şimdi. Kullandı. İki kişi sardık adamı. Frank de Jong. Kunde. Kunde'den Raphinha'ya. Raphinha ne yapıyor? Pedri kazanamadı o topu. Şimdi yine bir baskı yiyor Barcelona. De Jong koydu ayağını.
Lamine Yamal'ı doğru attı. Koulibaly. O Koulibaly değildir ya. Şimdi Lewandowski. Lewandowski! Ceza sahası dışından atıyor golünü. Lewandowski! Tekrardan ceza sahası dışından attı golünü Robert Lewandowski. Evet, izliyoruz şimdi. Burada bir döndü. Of, çok güzel. Aslında kaleci onu tutabilirmiş ama Lewandowski kaleciyi manyatmış. Of. Güzel bir gol olmuş. 58. dakikada Robert Lewandowski. Şimdi Araujo tekrardan aldı topu. Dani Olmo. Dani Olmo'dan Lamine Yamal'a. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Şimdi top gene kendisinde. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Korner kullanacak Barcelona. Orada aslında Dani Olmo'ya atmak istemişti ama savunmaya çarpan topu tekrardan gidiyor ve kaleciden dışarı çıkıyor. Korner kullanacak şimdi Barcelona. Topun başında Raphinha var. Kullanan oyuncuya bir bakmak istiyorum. Bir değiştirilebilir mi? Yok. Dani Olmo kullansın. Şöyle. Tık. İçeriye doğru gitti çok top. Ot. Oy. Ot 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 ot. Of, az kalsın geliyordu gol. Az kalsın atıyorduk golü. Lewandowski şimdi kaydı. Evet. Lewandowski'ye hakem uyarıyor şu anda. Sakin ol diyor. Pozisyonu tekrardan inceliyoruz. Lewandowski aslında bence burada sarı kart çıkmalıydı. Yani. Ama iyi kurtardık gene. De. Evet. Sima. Balde önünde Sima'nın. Olamaz. Uf, direkten, direkten. Oy, tekrardan izleyelim arkadaşlar. Az kalsın gol atıyorlardı. Evet. Balde burada kaçırdı. Yine üst direkten arkadaşlar. City maçında da, City Feyenoord maçında da attığım videoda da Feyenoord böyle kale direğine vurmuştu. Üst direğe vurmuştu ve öyle bir tane gol kaçırmıştı. Lamine Yamal. Lamine Yamal gidiyor şimdi ceza sahası dışından olmadı. Olmadı.
Arkadaşlar bu arada Lamine Yamal da gerçekten çok büyük bir saf bir yetenek yani. Yani çok güzel. Arda'yı Ancelotti oynatsa belki Arda da çok iyi oynayabilecek bir potansiyele sahip arkadaşlar. Ama Ancelotti oynatmıyor yani. Şimdi Dani Olmo aldığı gibi kaptırdı topu. Ben mesela doğru da olmaz büyük ihtimalle bunlar ama şey görmüştüm mesela. YouTube'da bir takım Lamine Yamal'a 250 milyon vermiş de Barcelona kabul etmemiş de diye duydum. Ondan sonra Liverpool'la galiba Muhammed Salah'ın bu sene sözleşmesi bitiyormuş arkadaşlar. Bu yüzden de Arda Güler için 70 milyonu gözden çıkardıkları söyleniyor. City için de Kevin De Bruyne ile galiba sözleşmeleri bitecek onların da. Onlar da orayı için Arda Güler'i öyle, onlar da 70 milyon lirayı gözden çıkarmış diyorlardı. Of, gene direkten döndü bir top daha. Yani bunlar doğru değildir yani bence ama of, yalnız az kalsın atıyorlarmış lan. Yani gitse bu arada çok sevinirim ben oynayacağı bir takıma ama şu anda yani. Mesela Martin Odegaard'da mesela Real Madrid'e alındığı zaman saf bir yetenek diye alınmış ya. Ondan sonra oynatılmamış. Ondan sonra kiralanmış hep. Ondan sonra Arsenal'a gidince şu anda yani en iyi orta sahalardan birisi yani. Evet. Öyle diyorlar. Şu anda kiralanacak diyorlar. Ama yani inşallah kiralanmaz, bir yere gitmez. Real Madrid'de oynar. Yani dünyanın en iyi takımı yani. Pedri'den Lamine Yamal'a. Lamine Yamal çok güzel geçti. Lamine Yamal şimdi gidiyor. Çekti topu Yamal. Yamal uzaklardan savunmaya çarptı top. Kornel olur mu? Olmadı. Tam da çizgide var ya, tuttu. Şimdi Pedri. Pedri olmadı.
Ve maç bitiyor arkadaşlar. Benim simülasyonuma göre Barcelona Brent'i 1-0 yeniyor benim simülasyonuma göre. Evet. Oyuncularla tebrikleşiyorlar. İyi oynadınız diyorlar. Ve şimdi istatistiklere bakalım. Topla oynama %52 Brent'teymiş. 15 şut çekmişiz. Onlar Brent'te 3 şut çekmiş. Biz 15 şuttan 9'u kaleye bulmuş. Onlar da 3 şuttan 1 kaleye bulmuş. Bir tane foul yapmışız. İkimiz de offside'a takılmamışız. İkimiz de iki takımda iki tane köşe vuruşu kullanmış. Brent bir tane serbest vuruş kullanmış. %79 pas yapmış Brent. Biz 56 pas. 160 tane Brent'in pası başarılı. Bizimse 40 pasımız başarılı. 2 tane orta yapmışız. Brent bir tane orta yapmış. 16 tane top kesmişiz. Onlar Brent de 10 tane top kesmiş. Barcelona 9 kere top çalmış. Ondan sonra Brent de 2 kere top çalmış. Bunlardan Brent kalecisi 9 kurtarış yapmış. Bizim kalecimiz ise bir tane kurtarış yapmış. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle devam edecek arkadaşlar. Videomu like atmayı, yorum yapmayı, bir de abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.